Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Almira var. Ee, Almira'dan birazcık bahsedelim. Almira birazcık kendini tanıtsın.
Ben Almina Tingaz. Hiç YouTuber olmadım. Bunun arkadaşıyım. Öyle.
Ama benden biraz büyük. on beş yaşında. Ay, elimi boyadım.
on beş yaşında mı?
Ay, ay doğru.
on bir.
<laughs> Sırf on beş yaşını konuştuğumuz için on beş aklımda kaldı.
on bir.
Neyse. Bu şekilde böyle sorularımız var. Bir sürü, bakın gösteriyorum.
Sorular. Evet, e, bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testi yapacağız arkadaşlar.
İnşallah başarılı olacağız.
Şimdi ilk taş kağıt makas yapalım. Sırayı öyle verelim. İlk sen mi soracağım, ben mi soracağım?
Tamam.
Şimdi e, yapalım o zaman.
Taş kağıt makas yapıp gelelim. Evet, yapıyoruz.
Şimdi yapıyoruz.
Taş kağıt makas.
Üçte biter.
Taş kağıt makas. Bir taş kağıt makas. <laughs> Dur, olmadı. Taş kağıt makas. İki. Bir taş kağıt makas.
Hep bunu şey yapıyor.
<laughs> Bir diyorum ben. Taş kağıt makas. İki iki. Taş kağıt makas. Ah, başla.
Ben kazandım. Şimdi en sevdiğimiz renk.
Başlıyoruz.
İlk soru.
Başlıyoruz. Anlatsın bakalım.
Şimdi ilk soru en sevdiğimiz renk. Sen yazacaksın. Ben burada duracağım. En sevdiğim rengi yazmaya çalışıyorum. Her yerde var.
Seninki mi?
Evet. Benim en sevdiğim.
Biliyorum. Ben bakayım, tuttu. Gösterelim bir de. Almira'nın odası. Almina daha doğrusu, Almina'nın odası çok güzel. Ben bayılıyorum. Kesinlikle bu da. Neyse, buldum rengini ama zannetmiyorum onun olduğunu ya. Her yerde o vardı bir de.
Yok, genelde kişisel eşyalarımda var.
Bilmiyorum. İşte üzerine pembe var, o zaman pembe yazıyorum. B.
Ee, cevabı şimdi yazacağım.
Yaz bakalım, yaz bakalım.
Evet. Bakma.
Tamam. Ben yazdım ki. Bu şekilde göstereyim arkadaşlara.
Evet. Hadi kaldırıyoruz.
Ne yazdın acaba, çok merak ettim. <gasps> Yeşil mi?
Yeşil. Telefonun arkasına bakar mısınız? Suluğuma bakar mısınız? O kadar kişisel eşyalar dedim ben. Kıyafetim kişisel eşya değil bu arada.
Tamam, ben soruyorum.
Neyse tamam, o sorsun.
En sevdiğim hayvan.
En sev Hayır, en sevdiğin rengi senin de yazacağız.
<laughs> Aa.
Şimdi senin en sevdiğin renk... Düşündüm. Bence bu. Bana göre bak. <laughs> Pembe yazacağım. Ya buraya. Aa, oraya yazacağım değil mi? Neyse.
Gösteriyoruz.
Evet. İnşallah doğrudur.
Mavi.
Yes.
Aferin sana.
Doğru. Bekle, şuna çarpı.
Aferin.
Buna. Şimdi yine sıra bende. En sevdiğimiz hayvan. Ama bu benim kedim var burada. Kedi değil. Burada bir ipucu veriyorum.
Biliyorum ki zaten köpek. <laughs>
Bilmem. Arkadaşlar siz şu an biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani.
Flamingo ya. Flamingo, Allah kahretmesin ya.
<laughs> Evet. Arkada yazıyor. Yazmıştı ama. Tamam. Göstermeye yaz yazıyorum.
Neyse, yazmana gerek yok. Zaten söyledim.
Şurayı göstererek flamingo diyoruz.
Tamam, benimkini bil bakalım.
Şimdi en sevdiğim
Aç telefonunu. En sevdiğim hayvan. Şifresini gördüm. Neyse, en sevdiğim hayvan. Bunu zaten herkes biliyor. Ben bunu hep kullanırım cümlelerimde filan. Ve kedi olduğunu bilemediyse zaten.
köpek.
Zaten <laughs> Allah biraz verir diyecektim ve verdi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar ona tik at.
Ay ona gerek yok. Senin zaten cevabından.
Doğru.
Şimdi en sevdiğimiz yemek.
Tamam, bir saniye.
Daha dün yedim. Ama ne yediğimi bilmiyor.
Tamam, ben mantı yazacağım.
Ben dedim.
Sessiz çiğne şunu. Bir de bir şey diyeyim arkadaşlar. Şu anda önemli bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki depremzedeler oluştu her yerde. <laughs> Almina o kadar kötü çiğne gibi dur. Bir resmi durmam lazım şu an. Ee, biliyorsunuz ki <laughs> her yerde sus bir eve. Bu ciddi bir konu ama arkadaşlar cidden. Bu depremlerden dolayı video çekemiyorum maalesef. Arada sırada yolladığım şeylerden yararlanarak kafa çeneni. Almina'dan ben ayrı olarak mı atacağım? Yani bilmiyorum. Yani bunu ben zaten bunu ilerleyen zamanlarda ve ben bunu ileriki zamanlarda yapacağım.
Aa benim sakızım akıyor.
Ama neyse. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Şimdi en sevdiğimiz yemekleri gösteriyoruz.
Hayır, bir dakika. Ondan önce e, biliyorsunuz ki depremzedeler başla, bahsettim. Depremzedelerden <laughs> dolayı yüzünü çizesim geliyor. Neyse. Bu arada cezamız da var. Her neyse. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ciddi bir şekilde böyle yapıyor.
Tamam. Susuyor. Üzerine mi oturayım?
Doğru diyor.
Ne istiyorsun? Tamam. Söylüyorum bakın. Arkadaşlar şimdi ben şunu <laughs> depremzedelerden dolayı e, yani isteyenler, neyse arkadaşlar, biz bu videoyu paylaşmıyoruz. Haberiniz olsun. Depremzedelere ev vermeyi unutmayın. E, videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Lütfen herkes yardım etsin onlara. E, bu şekilde. Diyecek bir şeyim yok. Bunu öldürmek istiyorum. Neyse. Bu arada cezamızı da hemen söylüyorum. Yüzümüze bir tane, burnumuza böyle çizik atıyoruz. Cezamız bu. Büyük ihtimalle ben alacağım o cezayı. Neyse, devam ediyoruz. En sevdiğimiz yemek. Evet, yazdım.
Gösteriyoruz.
Mantı mı yazdın?
İskender. Daha dün yedim.
Ay çok biliyorum ben de. Benimkini bile, bilmen, bilemezsin de.
Şu Bilermen.
Arkadaşlarım biliyorlar. Sen bilmiyorsun ama onlar biliyorlar.
Senin her şey en sevdiğin yemek değil miydi? Daha demin söyledi.
Evet, her şey ama bir tanesi var. Bayağı bayağı.
Burada var mı?
Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bir kısa bir mola verdi ama bulamadı gerçekten. O benim yaşım falan. Hadi yap. Hadi seni bekliyorum.
<laughs> Salak bu ya.
<laughs> Klasik cevap. Klasik cevap. Herkes bunu yazıyor.
Karnabahar.
En sevmediğim şey.
Ama neyi neyi yemeği.
Şöyle gösterelim. Ben mantı yazmıştım.
Ben de karnabahar yazmıştım.
Çarpımı koydum.
<laughs> Nasıl bir çarpıysa o, tamam.
Evet. Şimdi diğer sorumuzu açıyorum.
Devam ediyoruz bakalım. <laughs> Diğer sorumuz kapalı var o yüzden.
Diğer sonumu, sorumuz, sonumuz.
Ha, en sevdiğimiz gün.
En sevdiğim gün. Şimdi ben başlıyorum. En sevdiğim gün.
Kesinlikle cuma günü çünkü okulu sevmiyor. Sence? Bir saniye. Bir aksaklık yaşandı. Hemen devam edelim. Cuma yazdım.
Ee, Cuma.
Neydi?
Ben de hemen
Cuma yazacaksın biliyorum. Ben de kendi en sevdiğim günümü mü yazsın?
en sevdiğim gün Perşembe. Çok yaklaştı. Ben şöyle büyük bir çarpı istiyorum. Çok yaklaştı.
Tamam, sen de bilemeyeceksin. Yaz önce, hadi yazıyorsun. Evet, bunu da yazdım. Hadi yaz tamam.
Sen yaz. Ben bekliyorum.
Ama benim günüm ya, sen yazıyorsun.
Benim <laughs> bugün mü acaba? Kaç harfli olduğunu ölçmeye çalışıyorum.
Ben karışık yazarım canım.
Tamam. Pazar diyorum.
Hayır, pazartesi canım.
<laughs> Tesi ekliyorum.
Ben çarpma atayım.
Tesi ekliyorum. Ay midem var. En sevdiğimiz hobi.
Evet. Hobim.
Evet. En sevdiğim hobim. Yaz.
Yazıyorum. Ama müzik sevmiyor, çok seviyor. Müzik. Bu arada yanlış söylemişim. Müzik se müzik dinlemeyi ya da çalmayı falan seviyor diye biliyorum. Neydi?
Müzik yazılmaz. Bir eylem yazacağım. Müzik dinlemek mi? Müzik çalmak mı? Hangisi?
Çalmak.
Tamam, çalmak yazıyorum. Müzik yazmış bırakmış orada.
<laughs>
Müzik. Sadece müzik seviyorum. Seviyorum.
Ne? Tamam. Zaten yazdım ben, hadi söyle.
Dans. Mükemmel yazımla yazdım. Şuraya dans.
Bakayım nasıl yazdım.
Ama İngilizce yazdım. Dance yazdım. Dance.
<laughs> Doğru diyormuşum. Neyse.
Bu videoda vardı dans etmek <laughs> hobisi yazıyorum.
Tamam. Benimkini de yaz.
Değiştirirsem vallahi öldürürüm. Burada yazıyor dokuz yaşındasın. Doğru. <laughs>
Dans etmek. Ama az önce benim videomu izledi.
Tamam, şurası da sayılsın bu arada. Buralar da sayılsın çünkü on, biz yanlış hesaplamışız arkadaşlar.
Neyse.
Benim burcum.
Burç. Benimkini bilmen lazım da hep söylerim.
Biliyorum. Şuraya yazayım seninki.
Neydi? Akrep mi? Evet.
Benimki mi?
Hı hı.
Benimki akrep değil.
Ne? Kova.
Boğa.
Seninki de Başak.
Evet, benimki Başak. Çünkü az önce orayı izledi ve ondan bütün her şeyimi öğrendi.
Ay ben kendime atacağım. <laughs> Ne anlatıyorum?
Ama cidden şu benim yaşım falan diyor ya, bunu izlediği için hepsini biliyor.
Ha, neyse.
O yüzden yüzüm boyanacak, Allah kahretmesin.
En sevdiğimiz film. Benim çok belli.
Marvel diyeceğim de değil. Disney. Ay Disney.
Ya kanal değil. Filmin adı.
Wednesday. Tamam değil.
Yes. Yes.
Neydi?
That's Wednesday yazmış arkadaşlar. Wednesday. S yok, S yok. Ne biçim yazıyor İngilizcesi büyük.
Hadi yaz he he. Hadi. Söyle söyle.
Stranger Things.
Ben onun ne, bil ne olduğunu bilmiyorum. Neyse tamam, sen benimkini söyle.
Stranger Things. Bilmiyorum, direkt soru işareti bırakıyorum. Direkt yani. Sallayacağım ve diyeceğim. Salladım.
İki tane var.
Daha bir tanesi.
<laughs>
<laughs> Bizim daha.
Biri Wednesday ama biri şey. Onu mu yazsam?
Ama benzer doğru kabul ederim bana.
Hayır, doğru kabul etmiyorum çünkü ben onu yazmak istemiyorum belki. Ayrıca soru işareti bırakmış arkadaşlar, o yüzden.
Ay yanına yazdım ben ha.
Ha, ondan soru işareti yok. Zaten babamın ödülü, ödülü.
Çok güzel yazıyor.
<laughs> En kötü yazım yazıyorum.
Evet.
Tamam, yanlış. Babamın ödülü.
Öyle bir film yok. En sevdiğim dizi. Bugün var dizi. Bugün, bugün var evet. Ama o dizi değil. Bugünkü dizi değil. Başka bir dizi. Bu arada Türkçe değil.
Ben Türkçe değilse ben bilmiyorum ve soru işareti bırakmak istiyorum.
Tamam. Ben de direkt söyleyeyim. Bilen arkadaşlarımız vardır. Soy Luna arkadaşlar. İspanyol bir aşk dizisi. Bayılıyorum. Evet senin
Şu an olan bir dizi mi yoksa olmayan bir dizi mi?
olan. Sezonu yeni çekiliyor. Ee, onun sevdiği dizi.
Tamam yaz.
Soru işareti bırakayım.
Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sorularımız bitti. Bu arada benimki neydi bakayım.
Ben soru işareti bıraktım. Gecenin ucunda galiba.
Gecenin ucunda öneririm. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hızlı bir bitiriş oldu.